Öyle insanlar tanıdım ki inanın ki bakıp gördüğünüz zaman bir içim su dersiniz ama içi boş. Öyle çocuklar tanıdım ki ruhları içine sıkışmış, bedenlerine hapsolmuş, kendilerini göstermeye çalışan, onlara bir şeyler vermeye çalışan aileleri tanıdım. Evet, öyle aileler tanıdım ki çocukları için her şeyi yapan, çocukları için mücadele eden ve çocuklarını en iyi yere koymaya çalışan ve öyle çocuklar gördüm ki gerçekten gerçekten siz onlara ne verirseniz onların algıladığı ve onları nasıl empoze ederseniz o şekilde kaldıkları. Burada şunu demeye çalışıyorum. Tek düze bir hayattan sıkılmadınız mı? Maalesef dünyamızda tek düze yaşayan o kadar çok insanoğlu var ki bu insanoğluna bazen hayretler içerisinde bakarken bazen de acıyorum. Neden acıyorum biliyor musunuz? Gerçekten dünya o kadar güzelliklerle dolu, doluyken böyle çirkinlikleri de bizlere bahşettiği için şükredebiliyorum. Görebildiğim için, hissedebildiğim için, algılamış olduğum için ve hayatı tadabildiğim için. Burada en önemli şey şu anda neyi değinmek istiyorum biliyor musunuz? Duyularımızla dünyaya geliyoruz ve bizler duyularımızla en önemli yerlere taşınabilecekken onu kullanamamış olmaktan dolayı yaşanılan problemlerden söz etmek istiyorum. Bu yaşanılan problemler sadece sizin için değil, benim için de geçerli, bütün dünya için de geçerli. Çünkü dünyamız gerçekten öyle güzel bir sinerji içerisindeyken bunu kirleten zihinseldir, zihinlerimizdir, algılarımızdır, anlamlaştırmış olduğunuz tek düze hayattır. İşte buradan sıkılmadınız mı? Ben sıkıldım. Siz de sıkılmışsınızdır. Beni dinleyen siz de sıkılmışsınızdır. Çünkü öyle güzel çocuklarımız var ki, öyle güzel yetenekler var ki bunlar maalesef iki dudak arasından çıkan kelimelerle linç ediliyor, bir yerde yok ediliyor ve bir yerde topluma kazanılacak yerde yok edildiği için kızgınım, kızıyorum ama bir yerden sonra da seviniyorum. Neden seviniyorum biliyor musunuz? Çünkü bizler gibi olan kişileri burada artık uyandırma zamanımız geldi. Ve biz spiritüel insanlar, ruhsal değerleri güçlü olan insanlar topluluğu olarak artık bunlara dur demeyi öğrenerek, öğreterek bizler bunu, bu kişilere evet ışık olacağız belki de. Fakat gelin görelim ki dünya üzerinde böyle pırlanta gibi çocuklarımız vardır. Kimi zaman otizm olabilir. Ee, evrenin, dünyanın vermiş olduğu nimetleri görememek veya aileler onlara gösterebilmek için çırpınıyor. Bizler de onlara rehberlik olmak için buradayız. Ve onlara evet adaleti temsilen onların yollarını açacağız. Çünkü burada kimi insanlar vardır ki algıları kapalı. Evet, okumuş olabilirler.
Evet, ellerinde bir diploma olabilir. Fakat en büyük cehaletlik okumuş insanların bu gibi bakış açılarında yetersiz olmalarıdır. Bazen o masaya yakışmıyorlar. Bilhassa o kalemi kırmak gibi. Bilhassa o masada oturup da kendi akıllarıyla yönetebiliyorken anneleri babalarının rollerinde girememiş olmalarıdır. İşte ne büyük acıdır ki bunları fark edememiş olmaları onlar için en büyük drama ve trajedidir. Demek ki çocukluk travmalarına değinecek olursak onlar gerçek aile nedir bilmiyor, sevgi nedir bilmiyor. İşte onlar sevgiden yoksun, hayattan kopartılmış ve bir yerlere gelmeye çalışan, ellerindeki diplomayla bir şeyler yapmaya çalışıp da hiçbir şey yapamayan aciz insanlardır. Bizler, evet diyorum ki bizlerin görevi bu çocuklarımıza sahip olup onları topluma kazandırmaktır. Bu aileleri, ailelerimize destek olup da onları yüceltmektir. Ve bu kesimi de, kapalı kesimleri de alıp artık oradan kaldırıp yerine farklı spiritüel kişilerin ruhani boyutta, yüksek boyutta olan insanları oturtmaktır. Evet, gelin hep birlikte bunu başaralım.